Bakılması gereken gaz vanası, gaz vanaları iki tanedir. Biri kombinin yanındaki doğal gaz borusunun üzerindedir. Diğeri ise doğal gaz saatinin üzerindeki gaz vanasıdır. Gaz vanasının açık olması boruya paralel olmasıyla eşdeğerdir. Gaz vanalarının üzerinde A ve K açık ve kapalı olarak ne tarafa açık ne tarafa kapalı olduğunu göstermektedir. Açık konumunda gaz vanası gaz borusuyla paralel durumda olmalıdır. Kombi panelinde bulunan R harfi reset kelimesi veya alev üzerinde çarpı işareti olan bir düğme ya da bir tuş vardır. Eğer ki R harfi düğmemizin yanında ise düğmeyi R harfine getirip üç saniye tuttuktan sonra bırakmamız gerekmektedir. Ya da bu cihazımızda olduğu gibi alevin üzerinde çarpı olan tuşa üç saniye basılı tutarız.